Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte gökkuşağının nasıl oluştuğunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Gökyüzünde bulutlar toplanır. Yağmur damlaları düşmeye başlar. Bazen şimşekler bile çakar. Yağmur yağarken birden güneş bulutların arasından gülümser. İşte sihirli an başlıyor. Güneş ışıkları yağmur damlalarının içinden geçmeye başlar ve gökyüzünde renkler yavaş yavaş görünür. Yağmur damlacıklarının içinde ışık kırılır ve rengarenk ışınlara ayrılır. Ne kadar büyüleyici değil mi? İşte bakın, güneş ışığı damlacığın içinden çıkarken rengarenk ayrılıyor. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Ve işte gökyüzünde muhteşem gökkuşağı beliriyor. Renkler birer birer ortaya çıkıyor. Ne kadar da büyüleyici değil mi? Şimdi gökkuşağının renklerini birlikte inceleyelim. İlk rengimiz kırmızı. Tıpkı bu parlak elma gibi. Şimdi turuncu renge bakalım. Turuncu, sulu bir portakalın rengi. Sırada sarı var. Sarı, muzların neşeli rengi. Şimdi yeşil renge bakalım. Yeşil, tıpkı bu taze armut gibi. İşte mavi, masmavi gökyüzü gibi. Tıpkı bu güzel kelebek gibi. Ve işte son rengimiz, mor. Tıpkı bu tatlı üzümler gibi. İşte karşımızda gökkuşağının tüm renkleri. Renkler ne kadar da güzel görünüyor. Ve gökkuşağının tüm renkleri tekrardan bizimle. Şimdi isterseniz hep birlikte gökkuşağı şarkımızı söyleyelim mi?
Gökkuşağı gökyüzünde, renkler parlar hepsi sende. Kırmızı, turuncu, sarı yan yana, yeşil, mavi, mor da burada.
Yağmur yağar, güneş güler, renkli ışık göğe süzülür. Birlik olur, renkler açar, gökyüzünde gökkuşağı parlar. Gökkuşağı gökyüzünde, renkler parlar hepsi sende. Kırmızı, turuncu, sarı yan yana, yeşil, mavi, mor da burada. Gökkuşağı gökyüzünde, renkler parlar hepsi sende. Kırmızı, turuncu, sarı yan yana, yeşil, mavi, mor da burada.